Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İslam hak dindir. İslam Allah'ın razı olduğu yegane dindir. İslam yaşanabilir gerçek dindir. İslam insanların dünya hayatlarını insanca yaşayabilmek için ihtiyaçları olan dindir. Bunları söylemek kuru bir iddia değildir. İslam'ın doğru din olduğunu ortaya koyan binlerce delil vardır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı bizler için örnektir. Onun örnekliğiyle İslam'ı öğreniriz ve yaşarız. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın üç müezzini üzerinden onların Müslüman olarak yaşadıklarına bakarak İslam hakkında fikir sahibi olmak için inceleyebiliriz. Bu vereceğim örnek tek örnek değildir. Daha önce de söylediğim gibi hamdolsun binlerce farklı örneğimiz var. İlk olarak müezzinlerin ilki olan Bilal-i Habeşi radıyallahu anh ile başlayalım. Bilal-i Habeşi olarak bildiğimiz Bilal bin Rabah, Etiyopyalı siyahi bir anne babanın çocuğuydu. Azılı bir İslam düşmanı olan Ümeyye bin Halef'in kölesiydi. İslam'dan haberi olunca hemen Müslüman oldu. Ümeyye bin Halef Müslüman olduğu için ona ağır işkenceler yaptı. Ebu Bekir radıyallahu anh onu satın alarak özgürlüğüne kavuşturdu. Peygamberimiz Aleyhisselam ona ezanı öğretti ve İslam'ın ilk müezzini oldu. Peygamberimiz Aleyhisselam yaşadığı sürece onun birinci müezziniydi. Medine'de Mescid-i Nebi'nin ezanları hep o okudu. Mekke fethedildiğinde Peygamberimiz Aleyhisselam'ın emriyle Kabe'nin damına çıkarak ezan okudu. Hem ezanı ilk okuyan hem Kabe'de ezanı ilk okuyan oldu. Peygamberimizin hayatı boyunca hep onun yanında vazifeydi. Sadece ona müezzinlik yapmadı. Bazı ödemeleri yapmak, gelen elçileri karşılayıp ağırlamak, seriye komutanlarına sancak vermek, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın emirlerini halka duyurmak, kadın esirlerin muhafazasında sorumlu olmak gibi görevleri vardı. Peygamber Aleyhisselam'ın vefatından sonra üzüntüsünden müezzinliği bıraktı. Ebu Bekir radıyallahu anh'tan izin alıp Medine'yi terk etmek istedi. Fakat Ebu Bekir radıyallahu anh ona müsaade etmedi. Ebu Bekir radıyallahu anh vefat edince Ömer radıyallahu anh halife sırasında Medine'yi terk edip Şam'a yerleşti. Medine'de durmak istemiyordu. Çünkü Medine ona Peygamberimiz Aleyhisselam hatırlatıyordu. Ömer radıyallahu anh Şam'a geldiğinde halk Ömer radıyallahu anh'tan Bilal Habeşi'yi ezan okuması için ikna etmesini istediler. Ömer radıyallahu anh Bilal Habeşi'den ezan okumasını rica etti. Yıllar sonra tekrar ezan okundu. Ömer radıyallahu anh ve tüm Şam halkı gözyaşlarına hakim olup ağladılar.
Bilal Habeşi bir gece rüyasında Peygamberimiz Aleyhisselam'ı gördü. Rüyasında Peygamberimiz Aleyhisselam ona nedir bu ayrılık? Sen ey Bilal bizi incittin. Neden beni ziyarete gelmiyorsun demişti. Bilal Habeşi hemen yola çıkıp Medine'ye vardı. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın kabrine gitti. Bir süre Kur'an okuyup dua ettikten sonra bayıldı. Ayıldığında başucunda Hasan ve Hüseyin radıyallahu anhuma vardı. Onun Medine'ye geldiğini duyup gelmişlerdi. Onlara evlatlarım ne kadar da Resulullah Aleyhisselam'a gibi kokuyorsunuz dedi. Hasan radıyallahu anh, dedemiz seni çok severdi. Acaba onun hatırası için bir şey yapmak ister misin diye sordu. Bilal Habeşi bu nasıl söz? Bu kölenizden ne emrederseniz yerine getiririm dedi. Hasan radıyallahu anh ondan sabah ezanı okumasını istedi. Sabah olduğunda Bilal Habeşi ezan okumaya başladı. Sesini duyan tüm Medine halkı Mescid-i Nebi'ye koştular. Sanki Peygamberimiz Aleyhisselam yaşıyormuş gibi heyecanlanmışlardı. Bilal Habeşi ezanı tamamlayamadı. Olduğu yere bayıldı. Kendine gelince tekrar Medine'yi terk ederek Şam'a gitti. Hakkında konuşacağımız ikinci müezzin Abdullah İbni Mektum'dur. Abdullah İbni Mektum görme engelli bir sahabeydi. Medine'ye ilk hicret edenlerdendi. Musab bin Umeyr Medine'lileri İslam'ı anlatmak için vazifeydi. Abdullah İbni Mektum da Medine'de Müslümanlara Kur'an öğretmekle görevliydi. Peygamberimiz Aleyhisselam Medine'ye geldiğinde onu müezzin olarak görevlendirdi. Bazen Bilal Habeşi ezan okur, Abdullah İbni Mektum kâmet getirdi. Bazen de Abdullah İbni Mektum ezan okur, Bilal Habeşi kâmet getirdi. Peygamberimiz Aleyhisselam Medine'nin dışına çıktığında yerine vekil olarak Abdullah İbni Mektum radıyallahu bırakırdı. 13 defa Peygamberimiz Aleyhisselam'a vekalet etmişti. Ömer radıyallahu anh'ın halifeliği zamanında Kadisiye Savaşı'na katıldı. Elinde harp sancağını taşıyordu. Müslümanları şekillendirmek için gür sesiyle cesaret verici sözler söylüyordu. Yaralandı ve şehit oldu. Kendisinden bahsedeceğimiz üçüncü müezzin Ebu Mahsure. Peygamber Aleyhisselam Taif kuşatmasından Cirane'ye dönerken namaz vakti geldi. Müezzin ezan okumaya başladı. O sırada ezanı duyan bir grup Kureyşli genç müezzin taklit ederek onun söylediklerini tekrar etmeye başladılar. Gülerek, alay ederek ezan okuyorlardı. Peygambere ve İslam düşmanlıklarını böyle göstermek istemişlerdi. Onları fark eden Peygamberimiz Aleyhisselam hepsini yanına çağırdı. Gençler korkarak geldiler. Çok tedirgin olmuşlardı. Cezalandırılacaklarını düşünüyorlardı. Karşılarında bir ordu ve onun komutanı vardı. Peygamberimiz Aleyhisselam onlara işlerinde güzel ve gür sesli biri olduğunu fark ettiğini, onun kim olduğunu sordu. İşlerine birini gösterdiler. Peygamberimiz Aleyhisselam gençten ezan okumasını istedi. Genç ezanı tamamen bilmiyordu. Sadece müezzini taklit edip onun söylediklerini tekrarlamıştı. Ona ezanı tekrarlayarak öğretti. Genç duyduklarını tekrar ederek ezan okudu. Peygamberimiz Aleyhisselam gence sesinin çok güzel olduğunu söyledi. Gencin başını okşayarak ondan bir sonraki namaz vakti geldiğinde ezan okumasını istedi.
Genç ezanı okuduktan sonra Peygamber Aleyhisselam ona bir miktar gümüş para verdi ve dua etti. Yaşanan bu durumdan çok etkilenen genç orada Müslüman oldu. Peygamber Aleyhisselam'dan kendisini Mekke'ye Harem-i Şerif'e müezzin yapmasını istedi. Peygamber Aleyhisselam gencin isteğini kabul etti. Ona Mekke valisi Attab bin Esid'e gitmesini, Harem-i Şerif müezzin olarak görevlendirdiğini bildirmesini söyledi. O gencin adı Ebu Mahsure'ydi. Ebu Mahsure bu olay öncesinde yeryüzünde en sevmediğim kişinin Peygamber Aleyhisselam olduğunu, içinde ona karşı büyük bir kin duyduğunu söylemişti. Ebu Mahsure, Peygamber Aleyhisselam Mekke'de olduğu zaman Bilal Habeşi ile birlikte ezan okudu. Vefat edene kadar Kabe'de müezzine devam etti. Peygamber Aleyhisselam'ın okşadığı için onun hatırasını hürmeten alnına düşen saç kısmını hayatı boyunca hiç kesmedi. Ölümünden sonra oğlu ve torunları yüzlerce yıl Kabe'de müezzine devam ettiler. Evet, hayatları üzerinden İslam'ı anlamaya çalıştığımız üç müezzini kısaca tanıdık. Şimdi her birini ayrı ayrı tahlil edelim. Birinci olarak Bilal Habeşi. O gün şartlarında, o toplumda insan sayılmayan, hayatın değeri olmayan bir köleydi. Müslüman olduğu için sahabe-i kiram radıyallahu anh onu kardeşleri kabul ettiler. O gerektiğinde beyaz tenlilere talimat veriyordu. Onlar da uyguluyorlardı. Bulunduğu konum itibariyle kıdem olarak çoğundan öndeydi. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın yakınındaki kadrodandı. İslam'ın insana renk, ırk, millet ayrımı yapmadığının örneğiydi. Ne beyaz tenliydi, ne Arap'tı, ne de öncesinde özgürdü. Müslüman için en önemli olan mekan olan Kabe'nin damına çıkacak kadar izzetliydi. Oysa bu asırda dahi Afrikalı siyahi insanlar ırkçılığa maruz kalıyorlar. Sürekli olarak Amerika'da şiddet gören siyahilerin haberlerini görüyoruz. Diğer yanda Afrika kıtasını hala köleleştirip sömüren Avrupa devletleri var. Emperyalist devletler asırlarca Afrikalı köle olarak kullandılar. Makinenin icadından sonra köle sahibi olmak zahmetli geldiği için insanlıklarından değil, ticaretleri gereği köleliği kaldırdılar. Çünkü artık köle masraflıydı. Fakat adına köle demeden Afrika kıtasının yeraltı zenginliklerini alıp halklarını karın tokluğunda bile olmayacak ücretle çalıştırmaya devam ediyorlar. Gün boyu altın madeninde çalışıp akşam yiyecek kuru ekmeği zor bulan mazlum Afrika halkı, hayatı boyunca kakao toplayan ama çikolatanın tadını bilmeyen mazlum bir halk. İslam bu vahşetten uzaktır. İslam insanlığın kurtuluşudur. İkinci örneğimiz Abdullah İbni Mektum. Kör bir sahabeydi. O günü bir kenara koyalım. Bugün bile engelli insanlar toplumda dışlanıyor, yok sayılıyor.
Eskiye nazaran hayatın içinde daha çok olsalar da yine yeterli değil. Abdullah İbni Mektum devlet başkanı konumundaki Peygamber Aleyhisselam'a vekalet ediyordu. Sanırım bugünün insanı bunu hayal bile edemez. Abdullah İbni Mektum Medine'de Müslümanlara Kur'an öğretiyordu. Yani görme engelli bir öğretmendi. Engelli olması onun hayattan dışlanmasına sebep olmuyordu. Hayatın içinde aktif rol alan biriydi. Abdullah İbni Mektum denince ilk akla gelen onun hakkında ayet inmiş olmasıdır. Olay şöyle cereyan etmişti. Peygamberimiz Aleyhisselam bir gün Mekke'nin ileri gelenlerini İslam'ı anlatıyordu. O sırada Abdullah İbni Mektum yanına gelerek bir konuda soru sordu. Peygamberimiz Aleyhisselam şöyle düşündü. Abdullah İbni Mektum zaten Müslüman. Bu adamlar Mekke'nin liderleri. Bunlar Müslüman olursa Mekke'nin çoğunluğu Müslüman olur. Böyle düşündüğü için de Abdullah İbni Mektum'la ilgilenmedi. Diğerlerinden tarafa döndü. Bu olay üzerine şu ayetler nazil oldu. Yüzünü ekşitip başını çevirdi. Görme engelli o kişi geldi diye. Ama ey peygamber sen nereden bileceksin? Belki o kendini arındıracaktı. Yahut o bir öğüt alacak. Bu öğüt kendisine fayda verecekti. Sen ise kendine bir bak her bakımdan ihtiyaçsız görenle ilgileniyorsun. Onun arınmamasından sen sorumlu tutulmayacaksın ki. Gönlünde Allah korkusu taşıyarak koşup sana geleni umursamıyorsun. Hayır, şüphesiz bu ayetler birer öğüttür. Dileyen ondan öğüt alır. Abese Suresi 1 ve 11. ayetler arası. Bu ayetler geldikten sonra Peygamberimiz Aleyhisselam Abdullah İbni Mektum'u nerede görse ey kendisi için Rabbimin bana sitem ettiği zat merhaba derdi. Onu artık ailesinden kabul ediyor. Onunla daha çok ilgileniyordu. Abdullah İbni Mektum tek engelli sahabe değildi. Çok sayıda engelli sahabe vardı. Hepsi hayatın içinde aktif şekilde çalışıyorlardı. İslam insanların rahat edeceği bir toplum ortaya koyar. İslam toplumunda kadınlar, çocuklar, engelliler, fakirler, güçsüzler ötelenmez. Üçüncü ve son örneğimiz Ebu Mahsure. Ebu Mahsure genç ve imansız biriydi. İslam simgesi ezan ile dalga geçti. Peygamberimiz Aleyhisselam onu azarlamadı. Ona ceza vermedi. Eğer onu azarlasa ya da ceza verse onu kaybedecekti. Onun gururunu kırmadı. Aksine onu onur etti. Hem sesinin güzel olduğunu söyledi hem de ona ezan okuttu. Ezan okuttuktan sonra da tebrik etti ve ödül verdi. Bu hareketiyle onun imana vesile oldu. Üstelik hayatı boyunca Müslüman olarak yaşaması için gerekli dinamiği kazandırdı. Ebu Mahsure bir Müslümana yakışacak bir hayat yaşadı ve kendisi gibi çocuklar yetiştirdi. Peygamberimiz Aleyhisselam bir gence nasıl yaklaşılması gerektiğini bize öğretmekle kalmadı. Bir toplum nasıl inşa olur da onu da gösterdi. Onun inşa ettiği toplumda ırkından dolayı insanlar aşağılanmadı. Engelli olanlar bir kenara itilmedi. Hata yapan genç nesiller kaybedilmedi. Evet, Peygamberimiz Aleyhisselam'ın üç müezzini üzerinden İslam hakkında fikir sahibi olmak için söyleyeceklerimiz bu kadar.
Allah İslam'ı en doğru şekilde anlamayı, anlatmayı ve yaşamayı nasip etsin. Küfrün kör bataklığına saplanıp İslam'a sallananları da bu güzelliği fark edip Müslüman olmayı nasip etsin. Amin. Velhamdülillah.